Evet arkadaşlar, Feleknaz Hanım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ne mi yiyeceğiz? Bugün pizza yiyeceğiz arkadaşlar. Malzemeleri hazırladık. Şimdi açacağız, tepsi izleyeceğiz. Ondan sonra görüşürüz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Oğlum pizza yapacak bugün.
Bugün yine pizza.
He?
Bugün günlerden pizza.
Malzemeleri gösterdim mi?
Size göstereyim.
Evet arkadaşlar, bugün pizza yapacağız. Ee, malzemesi bir kilo yakın mantar. Ee, doğranmış zeytinimiz, piyazlık soğanımız. Soğan çok güzel oluyor. Ee, salamımız, yeşil biberimiz, e, hamurun yüzüne sürmek için ketçapımız, salçamız, doğranmış domatesimiz, mısırımız.
Arkadaşlar hamurumuz hazır. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Güzelce açıyoruz şimdi. Tepsiye yerleştirelim. Evet arkadaşlar. Ee, hamurumuzun sosu, salça, ketçap, karabiber var içinde. Normal pizza da böyle yapıyor zaten. Yani şöyle, şöyle döküyorlar arkadaşlar.
Sen pizzacıda çalışmıştın değil mi İsmet Bey?
Evet, bir beş altı ay kadar çalıştım ama o zamanlar çıraktım.
Usta.
Mesleğe yeni girdiğim sıralardı. Salçamızı koyuyoruz. Biz bugün iki çeşit yapacağız. Bir normal pizza yapacağız, bir de soğanlı yapacağız arkadaşlar.
Şu tepsiyi de al yanına oğlum.
Hı hı.
Az önce ne demiştiniz İsmet Usta?
İki çeşit pizza yapacağız bugün.
Nasıl yani iki çeşit derken?
Biri soğanlı olacak, biri soğansız olacak.
Evet.
Ben pek soğan sevmiyorum. <laughs> Pizza da soğan olmuyor ya. Aynen. Kebap yer gibi oluyor yani. Böyle olmuyor. Sanki şey mi, pide mi yiyor yani? Pizza arkadaşlar. Böyle olmuyor. Ama harbi Anadolu insanları şey yapıyor. Soğanlı yiyor. Soğanlı. Evet. Evet, başlayalım. Ne koysak acaba? Nereden başlasak? Sucuğumuz yok. Sucuğu unuttuk. Aa, sucuk arkadaşlar, sucuğu unuttuk. Hemen sucuğu doğrayıp geliyorum. Ya arkadaşlar kaşarla sucuğu unutmuşuz ya, onları da rendeliyoruz. Şimdi onların da malzemelerini hallediyorum. Şöyle yukarıdan aşağı şöyle incelik bir formda olursa arkadaşlar çok güzel oluyor. Dağılımı mükemmel oluyor.
Şimdi hemen dağılımını yapalım. Hemen dağılımını arkadaşlar. Kaşar almayı unuttuk. Kaşarımızı hazırlamış olalım.
Oğlum elinde yarım kilo kaşar var ya. Bu ustalar, bu ustaları ne kadar bol yapıyorlar her şeyi.
Temiz. Pizza çok büyük ya, yapacak bir şey yok ki. on kişilik pizza yaptım. Ama beş kişiyiz. <laughs> Çünkü biz açız. Arkadaşlar çok kaşınandıran var. Biz açız. Kusura bakmayın. <laughs> Evet. Evet. Sucuğumuzu da doğrayalım hemen. Hemen açmışken sucuğumuzu da doğrayalım. Sucuklar da arkadaşlar bu kadar sucuk kalmış. Bak ben ne yapayım, canımız çıktı. Bugün de pizza iyi. Geçen yaptık, çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar hiç bize yorum yapmıyorsunuz. Çok üzülüyoruz bu konu hakkında. Lütfen bize görüş önerilerinizi yazarsanız biz de kanalı biraz daha iyileştiririz. Ya söyleyin kötü yorumlarınızı, iyi yorumlarınızı, her şeylerinizi bekliyoruz. Lütfen yani, lütfen yazın lütfen. Yani o değerli yorumlarınıza ihtiyacımız var. Ve sucuklarımızı şöyle yerleştiriyoruz. Arkadaşlar bak, hem yemek yapıyoruz hem size sohbet ediyoruz. Ben daha ne öreyim? Ben ne öreyim, ne öreyim?
Mesleğiniz ne İsmet Usta?
Bu usta dediğine göre işte bu işlerde <laughs> biraz uğraşıyoruz.
Dönerciydin değil mi?
Ben dönerciyim evet arkadaşlar.
iki yüz metre balkona bir de döner takalım mı?
Dönerciyim.
Ne diyorsun?
Onu da yapacağız. Onu da yapacağız. O da fikir de var. Havalar bir ısınsın arkadaşlar. O da gelecek inşallah Allah nasip ederse. Evet şimdi şöyle et mamullerini şöyle hamura yakın olsun. Şöyle güzel olsun. Güzel yapılmış gel. Gel. Uzaktan uzaktan olmuyor. Gel iki gözümün çiçeği. Evet arkadaşlar böyle hevesleriniz varsa ya, yapın ya. Hayat güzel, yapın, yiyin arkadaşlar, için, gezin, tozun, eğlenin. Ama evdekileri unutmayalım. Evdekileri düşünelim. Bak, bak, şuna bir bak ya. Param olsa da ben yesin.
Harika ya, mükemmel.
Mısır.
Man, mısır arkadaşlar, pardon. Pardon arkadaşlar, pardon pardon kafam karıştı. Yani işte mantar mısır şey ya, başlarında meyve var ya, ondan. Oluyor ben ya. Abi biz de insanlar arkadaşlar olabiliyor, kafamız karışabiliyor. Yayındayız ya arkadaşlar. İdare edin, affedin.
Şu sosu bu yana versene.
Nasıl şimdi akşam sosu buraya.
Mısır tabağını eline al. Bolca dök. Onun hepsini yedir.
Yok ya, çok olur ya.
Olmaz olmaz.
Çok olur, çok gerek yok o kadar.
Sen dök hepsini.
Haftaya da yeriz ama.
Bir de alırım.
Ooo, hayırdır oğlum?
Aslan gibi abin var oğlum.
Nereden geliyor abi değirmenin suyu he? Nereden geliyor?
Parası az ama parası bereketli.
Adam adam ya, adam ya. Abi seni seviyoruz. Allah kesinlikle bereket versin.
Ümitcan Bey.
Ümitcan Bey. Canım. Ümitcan Bey.
Git de çağırsana.
Hayır ya, tamam gerek yok, gelmesin ya. Nazlanıyor şimdi, kendini naza vuruyor arkadaşlar. Gel gelmesi doğru. Gelemez abi.
Evet. Bu
Ooo Ümitcan Bey gel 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 sana bir.
parası bereketli olan aslan geldi.
Aga be, benimki bereketsiz mi? Bereketsiz.
Şey İsmet diyor ki anne haftaya yine diyor mısır şey deriz diyor da ben de abim bir de alır oğlum diyorum.
Arkadaşım ben seni düşünüyorum, bana diyor ki oğlum bir daha al diyor, bol bol at diyor.
Ee, Ümit Bey senin elin de değsin bereketli elin. Haydi annem sen de domatesini döşe.
Önce ellerimizi yıkıyoruz Ümitcan Bey lütfen. Hı hı.
Ümitcan da çok güzel ev, yemekler yapıyor arkadaşlar.
Çok güzel yumurta kırıyor, melemen yapıyor.
Ne yapayım?
<laughs> Gel hanım sen de şey yap.
Ne yapayım ben?
Sen de malzemenin birisini doğra.
Sen de, sen de domates diz. Biber diz. Ben kralım, sen halledersin. Bak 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 arkadaşlar şuna bir bak, şuna bir bak. Adam dünyaya şov yapmaya gelmiş. Güzelce dalsana oğlum. Sen kendini saf mi zannediyorsun ya? Şuna bak Allah aşkına bak ya. Kardeşim nimet bu, nimet. Kurban oldum. Çok Allah çok sinirli arkadaşlar, burnundan soruyor bana. Cebinden parası gidince böyle, parası cebinden gidince kafayı yiyor arkadaşlar.
Öyle mi düşünüyorsun Ümitcan Bey?
Ben baksana şuna.
Bak bir anne.
Birkaç şurada boğacak arkadaşlar. Nasıl öyle?
Hayır, benim oğlum asla öyle düşünmez.
Ya öyle öyle. Ben diyor sizin karnınızı doyuruyorum diyor.
Yok, hiç de öyle bir şey. Ha.
Öyle mi diyorsun? Ee, tabii tabii.
Oo var ya. Böyle, böyle kamerada böyle masum durup bakma arkadaşlar.
Evet.
Bak bakayım annem, asla öyle demem değil mi annem?
Baba baba.
Asla asla.
Baba şu an ne kadar nazik.
Demez.
Bana oraya koymuyorsun soğan kardeşim.
Niye?
Benim, benim
Soğan olsun hepsi.
Hayır.
oğlum her zaman naziktir. Hepiniz.
Kardeşim bunu soğanlayabilirim. Neyse hani bu da soğan olsun.
Olsun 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 olsun. Tamam.
Şuna bir bak be. Şuna bir bak be. Kardeşim bunlar niye hepsini? Bunlar hepsini koy da yiyelim kardeşim. Açın bunu oğlum. Kaç saattir bu anı bekliyorsun.
Mantar koydum mu?
Mantar şimdi koyacağız kardeşim. Mantar da koyacağız. Oo. Şuna bir bak be. Adam agam be. Üf. Bolluk, berak, bereket, asalet. Ay maşallah, Allah kesene bereket versin kardeşim benim.
Evet.
Adam, adam, adam. En sevdiğim abim. <laughs>
Ben yalan değil.
Başka abin yok ki. Başka abin yok ki.
Tamam işte en sevdiğim abim. Aslan, aslan. Adam, adam yapıyor bu sporu.
Tamam yeter kadar.
Adam bu sporun ustası olmuş. Arkadaşlar yemek yerken abimden, abi yemeği en güzel abim yiyor arkadaşlar. Ben bundan bir dilim yiyeceğim, adam oturdu mu yarısını yiyecek. Bir tane yiyecek.
Şimdi yağımızı da dökelim.
Adam kendine bakıyor. Ne ya ya dökmüyorsun?
Hayır, o malzemelerin hepsi dökülecek oğlum.
Kızarması için mi? O zaman tamam.
Hepsini.
Abi, evet.
Mantar, mantar az oldu.
Hayır ya şey çok olur ya.
Olsun.
Mantar az oldu.
Bol olsun. Zeytin berekettir.
Hani mantar çok kurban oldu.
Olsun oğlum. O şey diyor, pişince iniyor ya.
Ben sana yarın tavuklu mantar sote yaparım. Kurban oldu.
Hepsini mi dizeceğiz?
E düzün yani. Onlar ben ne yapacağım o malzemeleri?
Çok olur oğlum. Ama şu
Tamam. Şimdi soğan.
Onu da döşe. Domatesleri de döşe hepsini.
arkadaşlar bir yandan yiyorum. Abi ne yapıyorsun? Kurban oldum. Pişmez ki fırında böyle. Böyle daha çok evde de odaklı pişsin abi. İyi bir abisin. Allah seni başımızdan eksik etmesin kardeşim. Varlığına şükür ettiğim kardeşim.
Evet, şimdi soğan da kaldı. Soğanı da tekrardan üstüne geçelim.
Onu da döşe anneciğim.
Soğan çok olur. Tam onda şey yanına söğüş yaparız ya.
Tamam.
Tamam yeter yeter. Yeter kadar yeter.
Fırın çalıştırmayı unuttuk.
Tamam evet. Gel pizzamızın son halini çek. Ondan sonra pizzayı fırına yoğurlayacağız. Evet.
İkinci pizza arkadaşlar.
Evet.
Evet. İlkinde yaptığımız yetmediği için ikinciyi de yaptık. Tecrübe oldu. Tamam.
Evet aslanlar yap.
Evet arkadaşlar fırın ısınsın hemen geri dönüyoruz. Vay vay.
Evet pizzamız çok güzel pişti.
Evet arkadaşlar siz de böyle pratik, e, hızlı hemen on beş yirmi dakika yapabileceğimiz yemekler için, yapabileceğiniz yemekler için Feleknaz Hanım YouTube kanalını takip etmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz yemekler yorum atarsanız biz de e, sizin istediğiniz yemeklere odaklanırız ve daha güzel yemekler yaparız. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.